Herkese merhaba arkadaşlar. A101 marketlerine gelebilecek ürünlere birlikte bakalım. Borcam kapaklı saklama kabı 1000 cc'lik, fiyatı 69 lira. Telefon bölmeli deri cüzdan 19.90. Mücevher ve müzik kutusu 49 lira. 200 x 230 cm ölçülerinde çift kişilik pike, fiyatı 39 lira. 30 x 15 cm ölçülerinde düzenleyici sepet 12.95. Dekoratif geometrik raf 26,5 lira. Üçlü zigon sehpa, orta sehpa olarak da kullanabilirsiniz. 69 lira fiyatı. 3 katlı terek 34.90. 3 farklı renk seçeneği olan yaylı çırpıcının fiyatı 6,5 lira. 10 santim ölçüsünde 3 ayaklı cam kase, tanesi 2.95. Aksu üçlü sahan seti 16, 18, 20 santim ölçülerinde 169.95 fiyatı. Çay makinesi 0.9 litre cam demlik, 1.9 litre alt suluğu var. 2 yılda garantili bir ürün. 199 lira fiyatı. 22,5 santim ölçüsünde altılı çiçek kek kalıbı, toplam fiyatı 68.95. Yağlık ve sirkelik 48.90. 28 santim ölçüsünde wok tava 62,5 lira. El rende seti 36.90. Meyve sıkacağı 1500 watt gücünde 750 ml hazneli, 2 yılda garantili bir ürün 249 lira. 26 santim ölçüsünde gold süzgeç 54.90. 9 parça kupa seti, 4 adet kupası, 4 adet kaşığı var. Standlı bir ürün arkadaşlar. 72.90 fiyatı. Katlanabilir kahve makinesi 800 watt gücünde 4 fincan kapasiteli, fiyatı 99 lira. Ayaklı kek fanus 30 santim ölçülerinde 32.90. Korkmaz'dan doğrayıcı 900 watt gücünde 1250 ml hazne kapasiteli, 2 yılda garantili bir ürün 144.90 fiyatı. Emaye çaydanlık takımı üst demliği 1.1 litre, alt suluğu da 2.5 litre, fiyatı 189.90. 28 x 28 santim ölçülerinde seramik tencere 199 lira. Farklı renk seçenekleri de olan sebze soyucunun fiyatı 7.90. 18 santim ölçüsünde mini tava 32,5 lira. Çift taraflı granit tavanın fiyatı 139.90. 32 parça kahvaltı takımı, 6 adet servis tabağı, 6 adet fincan, 6 adet fincan tabağı, 6 adet çay kaşığı, 4 adet reçellik, 2 adet küçük kayık tabak, 1 adet tuzluk ve 1 adet de biberlik var. Toplam fiyatı 175 lira.
15 santim ölçüsünde bal kaşığının fiyatı 3,90. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz 23 santim ölçüsünde seramik derin kek kalıbı, fiyatı 25,90. 20 santim ölçüsünde derin tencere 89,5 lira. 23 x 22 santim ölçülerinde telli meyvelik 32,90. 45 santim çapında ahşap büyük servis tabağı 64,95. 6 kişilik kahve fincan takımı 10 santim ölçüsünde fincanlar 79,90 fiyatı. 17 x 17 santim ölçülerinde çelik fritöz sunum tabağı 41,5 lira. Pedallı banyo çöp kovası 5 litre hacminde 69,95 fiyatı. 3 ayaklı ahşap lambader 2 metre kablo uzunluğu var. Fiyatı 89,90. 4 bölmeli kalp çerezlik 21,5 lira. Düdüklü tencere seti 6 litre hacminde toplam 2 parça 279 lira. 29 santim ölçüsünde oval güveç 24,90. 24 santim ölçüsünde karnıyarık tenceresi 175 lira. 7 parça tencere seti 20 ile 24 santim ölçüsünde derin tencere, 26 santim ölçüsünde basık tencere, 26 santim ölçüsünde tavası var. Toplam fiyatı 299 lira. 110 cc ölçüsüne sahip kupa bardak 10,90. 5 kilogram kapasiteli dijital mutfak terazisi 4 yıl garantili 32,90 fiyatı. 6 parça çelik sahan seti 18, 20, 24 santim ölçülerinde toplam fiyatı 89,90. Farklı renk seçenekleri de olan mutfak termometresi 11 santim ölçüsünde ölçüm probu var. 39,90 fiyatı. 1 litre hacminde termos 37,5 lira. 36 x 22 santim ölçülerinde melamin kase 4,90. Farklı renk seçenekleri de olan 5 santim ölçüsünde sosluk ve reçellikler her biri 3,90. Cam kapaklı hasır ekmeklik 77,5 lira. 500 ml ölçüsünde çift katmanlı bardak 16,90. Üçlü konfleks standı 95 lira. Diş fırçalığın fiyatı 8,95. 1600 ml ölçüsünde metal kapaklı cam sürahi, borosilikat ısıya dayanıklı camdan yapılmış bir ürün arkadaşlar. Fiyatı 32,95. 24 santim ölçüsünde Neva derin tencere 99 lira. Farklı renk seçenekleri olan kapaklı bölmeli deterjan kutusu, yanında ölçü kabı da hediyeli arkadaşlar. Fiyatı 29,90.
Bal kavanozunun fiyatı 24,95. Çok amaçlı mutfak düzenleyici 3,95. 26 santim ölçüsünde granit tava 32,5 lira. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz 12 parça yemek takımı, fiyatı 109 lira. 100 x 150 santim ölçülerinde bebek nevresim takımının fiyatı 74,90. Kapitoneli yatak örtüsü 180 x 230 santim, fiyatı 139 lira. Izgara ve tost makinesi 1800 watt gücünde, 4 tost kapasiteli, 3 yılda garantili 299 lira. Philips su ısıtıcı 1.7 litre kapasiteli, 2200 watt gücünde, paslanmaz çelik gövdeli arkadaşlar 199 lira. 18 x 18 santim ölçülerinde kare peçetelik 16,95. 9,5 litrelik yuvarlak saksı, iki farklı renk seçeneği var, 4,95 fiyatı. 3.75 litrelik yuvarlak saksı 2,95. Schafer kahve makinesi 600 watt gücünde, 4 fincan kapasiteli, közde pişirme özelliği de var. Fiyatı 279 lira. 22 santim ölçüsünde emaye bakraç 39,95. 2950 cc ölçüsünde borcam yuvarlak tepsi 27,5 lira. İki farklı renk seçeneği olan 21 santim ölçüsünde tuz karabiber değirmeni 29,95. Çift yönlü bebek arabası 299 lira. Çekmeceli mini organizer 4,95. Barbie bebek ve güzel atı toplam 4 parça, fiyatı 125 lira. Lisanslı uçurtma çeşitleri her biri 9,95. LOL manyetik tablet 62 parça 34,95 fiyatı. Memory eşleştirme kartları 4 farklı çeşit var. Her biri 12,95. Oyuncak çöp kamyonu 29,90. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. 30 kilogram taşıma kapasiteli katlanır kaydırağın fiyatı 89,95. A101 marketlerine gelebilecek ürünleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.